Yüzbaşı!
Ulan!
Lan koş! Dur lan!
Terk edin lan bu köyü. Yoksa sıkarım bunun kafasına.
Yaklaşmayın. Öldürecek beni.
İndirin lan silahlarınızı. İndirin!
Silahları indirin.
Ağa.
Niye komutanım? Mert orada yatıyor. Bu hergele yüzünden. Niye indirelim silahı? Sıkalım kafasına, gebersin gitsin.
Celil, indir diyorum silahı. Elinde sivil biri var, görmüyor musun? Bizim işimiz can almak değil, hayat kurtarmak.
İzin verin komutanım. O sivili alayım elinden. Bu şarlatanın da cehenneme odun yapayım.
Celil! Yeter diyorum sana.
Lan terk edin gidin burayı. Yoksa sıkarım kafasına.
Ulan bir de konuşuyor. Ulan ben senin...
Astsubayım. Yeter dedim, anlamıyor musun? He?
Naza! Bir şey yap. Kurtar beni.
Lan ucube karı. Yüzbaşının yanına geç çabuk.
Kes lan!
Naza! Buraya gel.
Basın gidin buradan. Yolu açın. Ulan seni. Hep bunu hayal ettim yüzbaşı. Döve döve öldüreceğim. Lan!
Oğlum ne yapıyor?
Geri çıkın.
Ama Serdar.
Naza! Kocanın hayatını kurtarmaya çalışıyoruz.
Komutanım. Bu hergeleyi bırakacak mıyız yani?
Güven benim eski kocam Serdar. Umurumda bile değil. Bırakalım sıksın. Bence fark etmez.
Ağa. Ne olduğu belli. Bırakırsak çok can yakar. Ağa hele izin ver, gözünü seveyim. İzin ver de şu zaferimin intikamını alayım ağa.
Bravo çakalı nerede lan?
Naza! Kurtar beni.
Silahını bırak, kıpırdama!
Bir kere daha söylemem, çabuk at silahını!
Atma lan. Atma şerefsiz.
Kalleş herif!
Yavuz!
Atma!
Şerefsiz! Celil! Sakın! Sakın yapma. Biz infazcı değiliz.
İyi misin?
Doktor!
Aga.
Bak şuna.
Ya aga gözünü seveyim. Hele bu adalet mi ya? Aga az önce bir kardeşimiz bu çakal yüzünden şehit oldu ya. Ya aga anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Yardım et yani, sen bunu kurtarıyorsun. Neden aga, neden yani?
Doktor. Beni anlamıyorsunuz. Bu bizim farkımız, anladın mı? Biz ne masuma ne de düşene ateş ederiz.
Tamam aga. Tamam.
Yaşasın bu doktor. Yaşamalı. Öyle kolay ölüm olmasın.
Bize anlatacak çok şey var bunun. Türkiye'yi nasıl tersleştirecek? Şer şebekesi nasıl yuvalandı anlatacak.
Celil. Karargâh şehidi haber ver. Bir de ambulans çağırın.
Yuva. Anka 3. Verilen koordinata acil ambulans gönderin.
Alındı anlaşıldı Anka 3. Ambulans yola çıkıyor.
Yuva. Bir gelincik açtı toprakta. Mert'i kaybettik.
Başımız sağ olsun Anka 3.
Güven. Sen ne arıyorsun burada?
Dedim ya, iş için Suriye'ye gidiyordum. Yolda aracımı çevirdiler.
İki kişi demiştin. O ikinci nerede?
Oradaydı işte. Tepedeki nişancı.
Bana bak lan çakal. Bravo nerede? Bravo kim lan? Nerede?
Konuşsana lan!
Bravo kim lan? Konuş lan!
Bayıldı aga. Bayıldı, ölmedi yine şerefsiz.
Doktor, durumu nasıl? Yaşar mı? Yaşama şansı var mı?
Kan kaybını önledik. Zamanında hastaneye yetiştirirsek hastamızı kurtarabiliriz.
Yavuz yaşarsa ben bittim demektir.
Olamaz. Nabız alamıyorum. Hastayı kaybediyoruz. Çabuk hazırlıklarınızı bitirin. Ameliyata alıyoruz hastayı.
Doktor, bu adam ölmemeli. Ulusal güvenliğimiz için bize lazım.
Serdar. Serdar ameliyathane hazır.
Doktor bey hadi ameliyathane hazır, hadi çabuk olun.
Hastayı alıyoruz, çabuk olun. Hadi, hadi çabuk olun. Çabuk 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 çabuk. Acele et.
Hadi çabuk ol.
Acele edin hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Acele edin.
Hadi.
Güven! Hayır dur Güven!
Acele edin hadi çabuk çabuk.
Güven yapma! Güven!
Hayır!
Dur yapma.
Dur!
Dur lan.
Aga ölmüş bu. Vurdu şerefsiz.
Naza, silahını nasıl kaptırırsın ha? Silahını nasıl kaptırırsın?
Ya.
Ulan Hergele. O bize lazımdı lan. O bana lazımdı lan.